Ey büyük ata! Ey büyük ata! Türk gençliği olarak! Türk gençliği olarak! Özgürlüğün! Özgürlüğün! Bağımsızlığın! Bağımsızlığın! Egemenliğin! Egemenliğin! Cumhuriyetin ve devrimlerin! Cumhuriyetin ve devrimlerin! Yılmaz bekçileriyiz! Yılmaz bekçileriyiz! Her zaman! Her zaman! Her yerde ve her durumda! Her yerde ve her durumda! Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için, çağdaş uygarlığa geçmek için, bütün zorlukları yeneceğimize, bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verir, namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk milletine adarız.
Kendimizi büyük Türk milletine adarız.